Evet değerli canlar dostlar, burası Erzincan Refahiye Orçul bölgesi. İlk defa kızıl geyiklere denk geldik. İki tane doğanın güzellikleri. Şöyle drone ile sizlere yansıtacağız. Fazla ürkütmeden, korkutmadan. Gerçekten bunun bir mutluluğu var. Şöyle yukarı doğru çıkıyorlar. İki tane. Bize böyle bakın alttalar. Ve her zaman denk gelmez. Giresun tarafından gelmişler sanırım. Ay maşallah, güzelliğe bakar mısınız? Her canlı yaşamın sahibidir. Değerli dostlar, her canlı yaşamın sahibidir. Şöyle bakın güzelliğe. Alttalar tam. Biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Evet, burada yukarı doğru çıkıyorlar. Kimi karacaya benzetiyor arkadaşlar. Bunlar karaca değil, karaca değil, kızıl geyiklerdir. Şöyle yukarı doğru hopluyorlar. Bunlar, yukarısı güzel bir yer. Orada bütün vahşi hayvanlardan kendini korurlar. Bakın güzelliğe bakın. Böyle yukarı doğru da çıkartmaya çalışıyorum zaten. Aşağıda yolun kenarındaydılar. Köpeklere falan denk gelmesinler. O yüzden böyle size de bir yansıtalım dedik bizi doğanın güzellikleri. Bakın hoplayıp zıplayıp yukarı doğru çıktılar. Öyle. Evet, gidiyorlar.